Yüzlerce yıldır Kadirli'den başlayıp Çanakkale'de son bulan Toros silsilesinde yüzlerce yıldır yaşamlarını sürdüren tahtacı kadınların gelenekleri, görenekleri, yaşamları, yaşam tarzları ve hiçbir zaman ağaç elini, yani eşini yalnız bırakmayıp onlarla birlikte hayatın her alanında, bebesi sırtında ama ormanda beraber, dağda beraber, yaylada beraber olan, ister dağların doruklarında, ister derin vadilerde olsun, gelenek ve göreneklerini sadakatle koruyanlar, yaşam tarzını inancının en müphem, en gizli baskılarla gizlenmiş, saklanmış değerlerini çocuklarına anlatan kadınlar. Bu yaşam tarzlarında giysilerinden tut da evdeki muhabbetlerinde, yaşamın her alanında kadının etkinliğini görmek mümkün.
Kadın güçlü şahsiyettir. Toplumun aktif bireyidir. Bazen savaşçıdır. Kimi zaman posta oturup kavmi hakkında hayati kararlar alır, yön verir. Kadın ve erkek toplumun her alanında eşittir. Evde ana baba çocuklar arasında kız erkek ayrımı yapmaz. Evlilikte kadın erkekle aynı haklara sahiptir. İmam-ı Cafer Alevi yolunun Erkan kitabı buyrukta insanlar tarağın dişleri gibi eşittir der. Alevilikte kadın ana ve bacı sıfatlarıyla vasıflandırılır. Aleviler kadını hakkın nuru olarak görmektedir.
Yani başka ne yaparsınız dedim. Allah'a sığınırız dedi. Ali'yi çağırırız dedi. Nasıl çağırırsınız dedim. Ali devlet yetiş deriz dedi. Ali devlet yetişir mi dedim. O yetişir dedi. Peki başka kimi çağırırsınız dedi. Mesela Hızır'ı çağır, Hızır'ı da çağırırız dedi. Ali yetiş deriz, yoldaş al yanına yetiş deriz, o Hızır'ı alır gelir dedi. Şimdi e, böyle inancı saf, duru ve inancına sadakatle bağlı bir topluluğun naif e, özelliğini zannediyorum hissedebiliyorsunuz. Şimdi tahtacılar sade bir hayat yaşıyorlar. Onların doğaldır. Hiç böyle yapmacık zamanın şu döneminde şöyledir, bu döneminde böyledir bir özellikleri yok. Hem gülmesini bilirler, hem yeri geldiğinde eğlenmesini bilirler ve bütün bunları bir e, düzen içerisinde yaparlar. En çok da çevre köylerde düğünler olursa onlara gitmeyi severler, onlara bayılırlar. Budur. Kimileri Muharrem ayında ve salı günleri ağaç kesimine çıkmazlar. Bu kadar da dediğim gibi ilkelidirler.
Şimdi tahtacıların kadına, kadın motifine bir bakalım. Hani dedik ya aile boyu çalışırlar diye. Tahtacıların kadını da aslında bir ihtis, istis, istihsal unsurudur, üretim unsurudur. Yani üretimin ana motifi kadındır tahtacılarda.
Pek çok alanda kadınla erkeğin yan yana, omuz omuza çalıştığını gördüm. Can anlayışı, can anlayışı hayatın her aşamasında kendisini yoğun bir şekilde hissettiriyor. Günlük yaşamda ve dini hayatta kadınla erkek yan yana. Kaç, göç kesinlikle yer almıyor. Kadın eşi evinde olmadığı durumlarda misafiri mihman inancıyla samimi bir şekilde karşılıyor, elinden geldiğince ağırlıyor. Yapıda herkes fikrini özgürce söyleme hakkına sahip. Bir olay karşısında tüm bireylerin kendi kararlarını alma hakkı mevcut. Çoğunluğun kararına uyulsa da, uyulsa da farklı fikirlere sahip olanlar arasında hiçbir husumetin beslenmediğini görüyoruz. Ocaklık atadan oğula, genellikle de ilginçtir, kıza aktarılıyor. Bu gücün yeteneği olduğu hissedilen bir başka akrabaya aktarılabildiği de oluyor. Gelenekte söz konusu gücün sonrasında da devam ettirilebilmesi için bir başkasına aktarılmasına ise el verme deniliyor. El verme için kime hangi yetenek verilecekse o aday ocağın elini öpüyor ya da avucunun içinden tuz yalıyor. Bunun kendine özgü ritüelleri mevcut.
Çanakkale'den Gaziantep'e kadar hısımlarımız var. Oradan oraya göç etmişler, gitmişler. Nerede iş var? O zaman telefon da yok ama iletişim almışlar, gelmişler. Nereye gelmişler? Bozantı'ya gelmişler. Belemede'ye gelmişler, Cocak Deresi'ne gelmişler. Bir bakmışlar iş Silifke'de, Silifke'ye toplanmışlar. Ama sürekli göçmüşler.
Yarenden yoldaştan soran olursa, soran olursa. Yarenden yoldaştan kimsem yok benim, kimsem yok benim. Pir Sultan Abdal'ı kırklar yediler, vurdular bu yolu erken buldular. Herkes sevdiğini bilir dediler. Yaremden Yoldaşlar kimsem yok benim. Hünkârdır beyim ama sultandır şahım. Dönüver fidan boylum Şah Alemşah. Endim engin ile Avşar obası. Endim engin ile Avşar obası. Kabul olur güzellerin duası. Kabul olur güzellerin duası. Hak'tan sevdiğini diler bir zaman. Hak'tan sevdiğini diler bir zaman.